Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de aldığım hayvanı açacağız arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Hemen PKXD'ye giriyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar bu arada sesim yankılanıyor olabilir. Arkadaşlar balkondayım o yüzden. Arkadaşlar bile bile balkona geçtim. Sesim yankılansın diye daha iyi duyulur arkadaşlar sesim. Arkadaşlar pencereye kuş kondu. Şimdi arkadaşlar hayvanımı açacağım. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. Evet. Arkadaşlar açmaya çok heyecanlanıyorum. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar açıyorum, bakalım ne çıkıyor. Aa, kedi. Arkadaşlar tahmin etmiştim. Çok tatlı. Arkadaşlar kedilere bayılırım. Arkadaşlar kedi çıktı. Kedi yok <laughs> meydanda. Hani nerede kedi? Arkadaşlar kedi yok. Ha geldi. Ay yerim seni ben. Arkadaşlar hemen aksesuarlarını koyalım kedimizin. Evet. Bu değil. Ha şu arkadaşlar. Arkadaşlar bu mu yoksa bu mu? Bence bunu koyalım arkadaşlar. Bu en güzeli. Başka neler varmış?
Oo, şapka. Şapka da varmış. Evet arkadaşlar, şimdi kedimizin şapkasını taktım. Şu gözlük arkadaşlar, ben aslında Cadılar Bayramı gözlüğü almak istemiyorum. Çünkü çok saçma sapan gözlükler var yani, bakar mısınız? En kötüsü de arkadaşlar bu yani. Bu sinekli olan. Çok saçma. Bu ne? Ha. Evet arkadaşlar, kedimizde aksesuarını taktık. Ve şimdi adını koyalım. Arkadaşlar adı ne olsun? Arkadaşlar kişilik özelliği utangaçmış. Buradan belki yola çıkabiliriz. Utangaçmış. Enderlik. Evet. Enderliği özel. Tür renkli kedi seviyesi 1 falan filan arkadaşlar. Şimdi özel olduğu için buldum. Arkadaşlar adını şöyle bir şey koyacağım. Arkadaşlar ben bir kere daha hayvan alırsam ve böyle siyah kedi çıkarsa arkadaşlar adını Oliver koyacağım. Ama bunun şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Evet arkadaşlar, böyle oldu. <laughs> O zaman şunu evet kra. Evet. Ç yok mu? Arkadaşlar kraliçem oluyor. Ç yok burada. Kraliçem. <laughs> Arkadaşlar kraliçem koymak istiyorum. Kraliçem oldu yani arkadaşlar. Olsun arkadaşlar. Kraliçem olsun yani. Yapacak bir şey yok. Kraliçem. Arkadaşlar ona taç da alırız sonra. Şimdi arkadaşlar ben kendime bir tane daha Cadılar Bayramı kostüm yapmak istiyorum arkadaşlar. Ev eşyalarım var zaten arkadaşlar. Evimin duvar kağıtları falan filan da var. Yani Cadılar Bayramı'ndan arkadaşlar bir sürü şeyim var yani. Eşya istemiyorum daha yani, yeter bu kadar eşya. Ben de kıyafet istiyorum arkadaşlar. Kuaföre gidelim. Evet arkadaşlar, kuaföre gideceğiz. Çünkü kuaförde çok çeşit var yani. Bir sürü şey almak istiyorum kuaförden. Kuaförde bayağı bir şey var. O yüzden kuaföre gidelim bence.
Arkadaşlar hangi ara 6 dakika oldu bilmiyorum. <laughs> Ama 6 dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Ben niye <laughs> durdum ben? Şimdi şu saç vardı ya, neydi onun adı? Siyahlı beyazlı saçı alacağım ben. Evet, bir sürü saç çeşidi var. Evet arkadaşlar, bu da var. Bunu zaten bende var yani. Bunu gerek durmuyorum. Bu da gerek. Aa, evet arkadaşlar, ben bunu istiyorum aslında. Arkadaşlar bu bende zaten var. Bunu aldım ben. Evet arkadaşlar, bunu da aldım ben. Evet. Evet. Lan. Aa, arkadaşlar bunu alalım mı? Bunun arkadaşlar bence bunu alalım. Şimdi arkadaşlar çünkü buna bir ben böyle renk falan da koyabilirim yani. Bu çok kötü oldu. Yani buna renk koyulup olabilir yani arkadaşlar. Buradan birkaç tane alışveriş yapacağım ben. Yok, ben simgelere girmeyeceğim. İki elmas hayır. Arkadaşlar. Böyle iki renkli pembeli bir şey olsun. Neredeydi onlar? Şurada mı? Evet arkadaşlar, bu çok güzel. Evet arkadaşlar, bence bu oldu. Böyle alalım. Arkadaşlar bir tane daha saç alacağım. Yüzlere bakalım arkadaşlar. Ben bayağı yüz istiyorum yani şu an kuaförden. Çünkü bayağı güzel duruyor yani yüz arkadaşlar. Söyleyemedim. Arkadaşlar zaten yüzümüz bizim ana şeyimiz. Yani arkadaşlar PKX'de yüzümüz çok önemli bence. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Arkadaşlar yani ben PKX'de bazı kişilerin arkadaşlar yüzlerinden iyi olup olmadığını ayrıştırıyorum mesela. Aman arkadaşlar işte saçma sapan aklımdan uydurdum bir şeyler attım. Arkadaşlar çok ay, bunu bana göstermeyin. Bu yüzü bana <laughs> göstermeyin. Oy, kurtuldum arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Şimdi şu yüzü almak istiyorum ben. Neredeydi o? Ah evet, işte bu arkadaşlar. İşte bunu çok almak istiyorum. Arkadaşlar şimdi bu saça başka yüz alalım. Sonra Cadılar Bayramı yüzünü başka şey alırız. Başka zaman alırız yani.
Yani diğer saç taraları söyleyemedim. Hazal. Lan Hazal kim? Tövbe tövbe. Arkadaşlar yani bazılarınızın arkadaşlık isteklerini belki kabul edemem arkadaşlar. Niye? Biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü arkadaşlıklarım gerçekten dolu arkadaşlar. Arkadaşlıklarım dolu. Yani arkadaşlar demeyin. Ay bu beni kabul etse de şey yapmış, böyle iptal etmiş, bilmem ne yapmış arkadaşlar demeyin. Çünkü arkadaşlar arkadaşlıklarım dolu. Başka arkadaşlarımızın arkadaşlıklarını kabul etmem için arkadaşlar bazılarınınkini silebiliyorum. Arkadaşlar niye başkalarınınkini siliyorum da diğerlerine şey yapıyorum. Diğerlerini alıyorum. Çünkü arkadaşlar mesela kabul etmediğim kişi diyecek, aa bu beni kabul etmemiş diyecek mesela arkadaşlar. O yüzden kimsenin üzülmemesi için arkadaşlar ben diğerlerinin arkadaşlıklarını siliyorum. Ama diğerleri de üzülecek arkadaşlar. Şimdi ona bir şey yapacak <laughs> durumda değilim. O pizza koy. Doy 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 doy. Evet arkadaşlar yani öyle. Hepinizin arkadaşlıklarınızı kabul edemeyeceğim yani. Yani bir de öyle bir şey var. Arkadaşlar çok güzel yüzler de var. Arkadaşlar şimdi biz kedi çıktı ya bize arkadaşlar. Şimdi o kedi arkadaşlar nasıl bize işte mesela ben acıktım diyorlar ya arkadaşlar. Mesela benim banyo var, beni banyo yaptı diyorlar ya. İşte arkadaşlar bu Cadılar Bayramı kedisi tıslayarak <laughs> bunu söylüyor. Mesela atıyorum arkadaşlar, ay arkadaşlar çok pahalıymış. Arkadaşlar ben şimdi bir şey anlatıyorum ama karman çorman ettim. Neyse arkadaşlar boş verin her şeyi. Evet arkadaşlar şimdi şöyle Yunus gel. Ne oldu? Ne oldu ablacığım? Hı? Hı?
Ne video arkadaşlar?
Peki seviyorsun Yunus'cum? Sen içeri git hadi. Hadi.
Bir tane manga kalkım ga.
Tamam hadi. Hadi hadi. <laughs> Öyle. Evet arkadaşlar. Dur şöyle yapalım. Arkadaşlar ben saçı almayacağım ya. Evet saç almayacağım arkadaşlar ben. Karar verdim, saç almayacağım. Çünkü çok kararsız kaldım arkadaşlar. Alayım mı almayayım mı, saç almayacağım. Lan hani saç almayacaktım. Lan yine vermiştir. İptal etmiştim ben onu. Ya çok az param kaldı. Ne yaptınız bana? Ay.
Gözüm. Her neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu Cadılar Bayramı'nın yüzünü alacağım. Evet, alalım. Arkadaşlar yani çok para harcadım. Yunus gel. Tamam al. Evet arkadaşlar, başka bir şey almayacağım herhalde. Şimdi arkadaşlar şu giyinmelere gidiyorum. 4000 TL mi? Arkadaşlar çok az TL'm kalmış benim. 4000 TL ne demek? Haksızlık etmeyin bana. Şimdi arkadaşlar şunun yerine değiştiriyoruz. Yer değiştirmek. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.